Ben konuştuğum zaman koşun. Sustuğum zaman duracaksınız. Durmayana saplarım. Başlıram, iyi dinleyin. Aldım, verdim, ben sizi yendim. Babazın gemigine saplamaya geldim.
Saplattı kendine geri zekalı.
<laughs> WhatsApp'tan yazdım, görüldü attın. Niye cevap vermişsen anasını kıtladığım.
Ulan çekil önümden oğlum, sapladılar sana da.
Ölmüş la bu.
Ulan kaçın, bunlar Call of Duty.
Ula kaçın oğlum kaçın, aslattan Ula oyun dedikleri PUBG miymiş?
Çekil önümden. Kim götümü elledi benim la?
Allah belası versin oğlum sizin ya, üstüme düştü bu hayvan oğlu hayvan.
Benim Kore'de dayımın oğulları var, o bebek arkasını döndüğü zaman hemen hareket etmen gerekiyor. Yoksa sana saplarlar abi.
Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi.
Ulan o bebek az kaldı bize de saplıyor. Sen kimsen oğlum?
Ben Reşit Fazlullah, Afganım.
Senin Türkiye'de olman lazımdı. Burada ne işin var?